Merhaba arkadaşlar. Bugün C Sharp'ta örnek uygulama yapacağız. Basit hesap makinesi. Hemen formumuzu kendimize göre biçimlendirelim. Toolbox'ımızı alalım. 2 adet text box yerleştireceğim ben formuma. Bu şekilde. Daha sonra 4 adet buton koyacağım. Bunu kopyala yapıştır yoluyla çoğaltıyorum. Ve son olarak da bir label koyacağım. Arkadaşlar, burası birinci sayı, burası ikinci sayı kısmı olacak. Şöyle user friend yapalım birazcık. Bilgi verici olsun. Burası arkadaşlar birinci sayı kısmımız bizim. Birinci sayı bu text'e girilecek. İkinci sayı da bu text'e girilsin. Burası sonuç kısmı arkadaşlar. 0 yazalım default. Şu şekilde. Evet, buton 1'e topla diyelim arkadaşlar. Çıkar. Çarp ve böl yapacağız arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Hatta bunu da alalım buraya. Sonuç diyelim buna. Daha sonra farklı bir label'a yazdıralım bunu. Burası 0 olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde tasarımımızı yaptıktan sonra kod kısmına geçebiliriz. Mantığımız bu şekilde arkadaşlar. Birinci sayı textbox 1 ve 2'den çekeceğim sayılarımı. Topla dediğimde ise label'a hesaplatıp yazdıracağım çok basit bir şekilde. Hemen topla butonunun click olayına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda click olayına geçtik. Topla butonunda. Yapmam gereken şey textbox 1 ve 2'den birinci ve ikinci sayıları almak. Arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birinci ve ikinci sayıyı dinamik olarak alayım ben. Genel bir değişkenime şöyle. Genel bir değişken tanımlıyorum. Integer tipinde. Hatta bu bölme işlemi yapacağımız için double türünde olsun bu değişkenimiz. Virgüllü sayıları da kapsasın. Double türünde sayı 1 ve sayı 2 için S1 ve S2 adlı iki değişken oluşturdum. Textbox 1 ve 2'nin arkadaşlar buraya her yazı girildiğinde dinamik olarak S1 ve S2 değişkenini güncellemesini istiyorum. Yani kullanıcı buraya 1 girdiğinde hemen S1 değişkenine o saniyede 1 değeri atansın. Bunu istediğim için textbox'lara çift tıklayıp arkadaşlar text changed event'ına, yani arkadaşlar buradaki yazı her değiştiğinde yapılacak olay olan S1 arkadaşlar, bu textbox 1 olduğu için buradan sayı 1'i alacağım ben. Sayı 1 arkadaşlar, buranın text'ini almak istiyorum. O yüzden textbox 1.text dedikten sonra bunu convert etmem gerekiyor. Double nokta parse yapmak istiyorum bu işlemi de. Bu şekilde arkadaşlar dinamik olarak textbox 1'in değeri her değiştiğinde S1 değişkenine değerimi atamış oldum. Aynı şekilde S2 değişkeni için de yapalım. Bu şekilde tamam arkadaşlar. Değişkenlerimde şu anda değerler dinamik olarak saklandıktan sonra arkadaşlar daha önceki konularımızda işlediğimiz, bir önceki konuda işlediğim yordamları daha iyi anlayabilmek için burada arkadaşlar yordam oluşturacağım bu işlemler için. Private void diyoruz arkadaşlar ve buraya yordamımızın ismi topla, parametre vereceğim arkadaşlar. Integer türünde iki parametre vereceğim. Bu parametreler S1 ve S2 olacak arkadaşlar. Integer türünde S2 adlı parametremi verdim. Köşeli parantezlerimi, süslü parantezlerimi açtıktan sonra arkadaşlar, şimdi topla dediğimde arkadaşlar ne yaptırmam gerekiyor benim? İlk önce S1 ve S2'yi okutacağım, değil mi? S1 eşittir. Arkadaşlar burada yeni bir S1 oluşturdum. Bunun değeri, o zaman burayı sayı 1 olarak değiştiriyorum ben. İki şeyin karışmaması için. Buraya da sayı 2 yaptım. Sayı 1 dedim arkadaşlar, eşittir S1 ve sayı 2 dediğimde arkadaşlar benim S2'm olacak burada. Daha sonra bir de integer türünde double türünde olsun. Double türünde sonuç diye bir değişkenim olsun. Sayı 1 ile sayı 2'yi toplasın bu arkadaşlar. Topla dediğimde bu kadar. Daha sonra bunu label'a yazdırmak istiyorum. Label 4'e yazdıracağım için label 4'ün text'ini arkadaşlar bu sonuç değişkenini yazdırıyorum.
Şu anda yordamımı tamamladım arkadaşlar. Burada bir hata verdi. Double'dan int'e çevirme hatası verdi. Çünkü bunları int olarak tanımlamıştım. Burayı da double olarak değiştirelim. Türlerin uyuşması gerekiyor. Evet, şu anda hata vermeyecektir sanırım. Arkadaşlar şu anda sayı 1 ile sayı 2 şeklinde parametre oluşturdum. Bunları değerlerimi atadım. S1 ve S2 şeklinde. Toplanın olayına da artık topla yazabilirim bu şekilde. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Programı çalıştıralım. Hata verdi. Şu anda parametre belirtmediğimizi söylüyor bize. Buna iki parametre girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Parametrelerimiz arkadaşlar S1 ve S2 diyelim, bakalım ne olacak. Burası 2 mesela, burası 3. Buraya 5 yaptı arkadaşlar. Peki şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Bu şekilde S1 ve S2 parametrelerimi belirttikten sonra, yani S1 ile S2'yi ilk önce buradan okumuştum ben. Daha sonra S1 ile S2'yi topla dedim. Şu anda kodumda bir hata görünmüyor. Peki ben sayı 1'e S1'e atamasaydım direkt sonucu S1 ve S2 üzerinden yaptırabilir miydim arkadaşlar? Burada S1 olarak belirteceğim için bu işlemlerin karışmaması için bu şekilde yaptım. Aynı şekilde bunu kopyalayıp çıkarma olayına geçelim. Farklı bir void oluşturuyorum bu sefer arkadaşlar. Farklı bir yeni bir yordam oluşturuyorum. Çıkar diyorum. Parametre alacak bu double türünde. Sayı 1 ve sayı 2 olacak isimleri. Daha sonra süslü parantezlerimi açıp arasına gerekli eksi işlemini koyduktan sonra yordamım tamamlanmış oluyor. Böylelikle çıkar butonuna da çıkar yazarak parametrelerimi belirtiyorum. S1 ve S2 diyorum arkadaşlar. Şu anda yaptırmış oldum. Çarpma için de yeni bir void oluşturalım. Şu şekilde. Bunun ismi arkadaşlar artık çarp olsun. Sayı 1 çarpı sayı 2 olsun. Ve son olarak bölme işlemi için de bir adet yordamımızı oluşturalım. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Sadece geriye kalan yordamlarımızı çağırmak. S1 virgül S2 çarpma, bölme için de aynı şekilde böl yordamımızı çağırıyoruz. S1 virgül S2 dedikten sonra arkadaşlar şu anda programımız iki sayının toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini yapabilecektir. 4, 5 diyelim. Topla dediğimizde 9, çıkar dediğimizde eksi 1. Birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkarıyor çünkü. Çarp dediğimizde 20 ve böl dediğimizde 0,8 şeklinde tüm sayılarımızı göstermiş oldu. Bir de arkadaşlar bir buton daha koyalım mesela buraya. Diyelim ki o da temizle butonu olsun mesela şurada. Şöyle şunu şuraya alalım.
Bunun ismi de mesela temizle olsun. Bu şekilde bir buton çağıralım arkadaşlar. Bunun için de ben farklı bir yordam kullanmak istiyorum. Arkadaşlar, burada metot kullanmamak istiyorum. Açtım. Gerekli kodlarımı yazıyorum. Yordamın ismi ne? Temizle. Onu belirtmem gerekiyor. Buraya arkadaşlar gerekli kodları yazıyorum. Ne olmasını istiyorum mesela ben? Label 4 sıfırlansın. Label 4.text eşittir 0 diyorum arkadaşlar. String türünde olduğu için çift tırnağımı koydum. Daha sonra sayı 1 ve sayı 2 değerlerimi sıfırlasın benim. S1 eşittir 0, S2 eşittir 0 olsun arkadaşlar. Bu değerlerimi de sıfırladıktan sonra bir de text box değerlerimi de sıfırlasın. Text box'larda yazı kalmasın yani. Textbox 1.text eşittir boşluk diyorum arkadaşlar. Bu şekilde ya da bunu arkadaşlar string.empty şeklinde de yapabilirim. Textbox 2 text'ime de geliyorum. Buna da boşluk. İkisi de aynı şey aslında. Sadece şimdi temizle butonundan tıkladığımda yordamımı çağırmak kalacak. Parametre atamadığım için hiçbir şey yazmıyorum. Ve tamam diyorum arkadaşlar. Mesela 5 ve 6 girelim örnek olarak. Çarp dediğimiz 30, temizle dediğimiz arkadaşlar şu anda programımız çöktü. Bir hata oluştu. Burada arkadaşlar nasıl bir hata verdi bakalım hep birlikte. Evet, format tipi uyuşmazlığı olduğunu söylüyor arkadaşlar bize. Evet arkadaşlar, şu anda olan hata şu. Biz textbox 1'in text'ini temizle yordamımızda boşluğa eşitlemiştik. Fakat burada da dedik ki textbox 1'in içeriği değiştiğinde hemen dinamik olarak ata. Tabi bu ne yaptı arkadaşlar? S1 değerine, yani bu double türünde olan bir değere boşluk değerini atamaya çalıştı. Yani matematikte olmayan bir değeri atamaya çalıştığı için burada hata aldık. O yüzden şöyle bir kontrol yapabiliriz mesela if dedikten sonra arkadaşlar textbox 1'in texti ile ilgili arkadaşlar. Textbox 1.text eğer bu eşitse arkadaşlar boşluğa, o zaman hiçbir şey yapmasın arkadaşlar. Ben bunu istiyorum. Eğer bu değilse bunu çalıştırsın. Textbox 2 için de aynısını yapalım.
Tekrar programımızı debug edelim arkadaşlar. 5 ve 6 yazdıktan sonra çarptık. 30 ve temizlediğimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir problem kalmadı şu anda. Videoyu sizlerle aynı anda tek seferde çektiğim için böyle arkadaşlar hatalarımızı da görmüş oluyoruz hep beraber. Hangi hatalara nasıl bir çözüm getireceğimizi de görmüş oluyoruz bu şekilde. Çok basit bir şekilde arkadaşlar bu dersimizde C Sharp'ta çok basit bir hesap makinesi yaptık. Bir dahaki dersimizde basit bir şifreli giriş uygulaması yapacağız. Bu bundan daha basit olacak arkadaşlar. Tamamen if ve else dayalı bir örnek olacak. Çok basit, bunu anlayacaksınız mantığını. Sadece arkadaşlar programımızın mantığını, algoritmasını arkadaşlar, akış diyagramını çıkarttıktan sonra yani algoritması belli olan bir programı yazmak çok kolaydır arkadaşlar. Bildiğimiz programlama diline göre her dilde yazabiliriz. Algoritma oluşturmayı öğrenmemiz şart arkadaşlar. Bu yaptığımız işlemler, mesela bu hatayı bulma, hani nerede ne hatası, mantık hatası var, bunları algoritma diyoruz. Programın izleyeceği yollar. Bu şekilde arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Bugün C Sharp'ta örnek uygulama yapacağız. Basit hesap makinesi. Hemen formumuzu kendimize göre biçimlendirelim. Toolbox'ımızı alalım. 2 adet text box yerleştireceğim ben formuma. Bu şekilde. Daha sonra 4 adet buton koyacağım. Bunu kopyala yapıştır yoluyla çoğaltıyorum. Ve son olarak da bir label koyacağım. Arkadaşlar burası birinci sayı, burası ikinci sayı kısmı olacak. Şöyle user friend yapalım birazcık. Bilgi verici olsun. Burası arkadaşlar birinci sayı kısmımız bizim. Birinci sayı bu text'e girilecek. İkinci sayı da bu text'e girilsin. Burası sonuç kısmı arkadaşlar. 0 yazalım default. Şu şekilde. Evet, buton 1'e topla diyelim arkadaşlar. Çıkar. Çarp ve böl yapacağız arkadaşlar. Çok basit bir şekilde.
Hatta bunu da alalım buraya. Sonuç diyelim buna. Daha sonra farklı bir label'a yazdıralım bunu. Burası 0 olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde tasarımımızı yaptıktan sonra kod kısmına geçebiliriz. Mantığımız bu şekilde arkadaşlar. Birinci sayı textbox 1 ve 2'den çekeceğim sayılarımı. Topla dediğimde ise label'a hesaplatıp yazdıracağım çok basit bir şekilde. Hemen topla butonunun click olayına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda click olayına geçtik. Topla butonunda. Yapmam gereken şey textbox 1 ve 2'den birinci ve ikinci sayıları almak. Arkadaşlar, ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birinci ve ikinci sayıyı dinamik olarak alayım ben. Genel bir değişkenime şöyle. Genel bir değişken tanımlıyorum. Integer tipinde. Hatta bu bölme işlemi yapacağımız için double türünde olsun bu değişkenimiz. Virgüllü sayıları da kapsasın. Double türünde sayı 1 ve sayı 2 için S1 ve S2 adlı iki değişken oluşturdum. Textbox 1 ve 2'nin arkadaşlar buraya her yazı girildiğinde dinamik olarak S1 ve S2 değişkenini güncellemesini istiyorum. Yani kullanıcı buraya 1 girdiğinde hemen S1 değişkenine o saniyede 1 değeri atansın. Bunu istediğim için textbox'lara çift tıklayıp arkadaşlar text changed event'ına, yani arkadaşlar buradaki yazı her değiştiğinde yapılacak olay olan S1 arkadaşlar, bu textbox 1 olduğu için buradan sayı 1 alacağım ben. Sayı 1 arkadaşlar, buranın text'ini almak istiyorum. O yüzden textbox 1.text dedikten sonra bunu convert etmem gerekiyor. Double nokta parse yapmak istiyorum bu işlemi de. Bu şekilde arkadaşlar dinamik olarak textbox 1'in değeri her değiştiğinde S1 değişkenine değerimi atamış oldum.